Ortodonti uzmanı Doktor Betül Hatunoğlu, Gazi Caddesi Bulut Apartmanı birinci katında ağız ve diş bakım kliniği açtı. Hastalarına hizmet vermeye başlayan ortodontist Betül Hatunoğlu, temiz bir ortamda en yeni teknolojik aletlerle ağız ve diş bakımı hizmeti veriyor. Çok sayıda davetlinin katıldığı kliniğin açılışını Fırat Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Vekili Profesör Doktor Yaşar Doğan yaptı. Doğan, kliniğin hayırlı olması temennisinde bulundu.
Önemli bir yeri dolduracağına inandım. Özellikle ağız diş sağlığı açısından. Ee, özel sektörde bu mekanı açarak Elazığ'a hizmette e, bir katkı sağlayan Doktor Betül Hanım'a ve ailesine e, hayırlı olmasını diliyorum. Allah utandırmasın.
Elazığlı hastaları için Malatya'daki kliniğini Elazığ'a taşıdığını ifade eden ortodontist Hatunoğlu, hastalara daha iyi hizmet verebilmek adına Elazığ'daki kliniği açtıklarını söyledi.
Ortaokul ve lise eğitimimi Kütahya'da tamamladıktan sonra iki bin dört yılında Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden meslek hayatıma adımımı attım. iki bin dokuz yılında mezun olduktan sonra İnönü Üniversitesi Ortodonti Anabilim Dalı'nda doktora eğitimime başladım. iki bin on beş yılında ortodonti uzman doktoru unvanı alarak mezun oldum. Malatya'da çalıştığım beş sene boyunca e, hasta profiline genel olarak baktığımızda hastaların yüzde yirmisi Elazığ'dan gelmekteydi. E, bu hastalar için e, sıkıntı oluşturmaktaydı. Şöyle ki e, ortodontik tedavi ortalama bir buçuk iki sene kadar sürmektedir. E, ve hastanın e, aylık düzenli kontrollere gelmesi gerekir. E, ve e, tedavi sürecinde yaşanan e, braket kopmaları, e, tel batmaları gibi e, sıkıntılar da devreye girince e, bu sıklık e, artmakta e, ve hastanın geliş gidiş sayısı e, uzamaktadır.
Pek çok ağız ve diş bakım yöntemini klinikte uyguladıklarına dikkat çeken Hatunoğlu, cumartesi günleri de hastalara hizmet verdiklerini belirtti.
E, kliniğimizde e, yaptığımız uygulamalardan bahsedecek olursak çapraşıklıkların düzeltimi, e, boşluk olan dişlerin aralarının kapatılması ve düzgün bir dizilime kavuşması, çenelerin önde olması ya da geride olmasına bağlı oluşan iskeletsel bozuklukların tedavisi, erken dönemde yapılan hareketli aparey tedavileri, bunlar avantajları şunlardır. İleride oluşabilecek hastalığın şiddetini azaltır ya da tedavi ihtiyacını tamamen ortadan kaldırır. Bunun yanında dudak damak yarıklı doğan bebeklerde beslenme sıkıntısını ortadan kaldırmak için beslenme planının yapılması ve bunun gibi her türlü ortodontik uygulama hizmeti kliniğimizde halkımıza sunulmaktadır. Cumartesileri de dahil olmak üzere haftanın altı günü burada hizmet vermekteyim.